Duyusal hassasiyet nedir?
Duysal hassasiyetten önce duyu bütünlemeyi bir tanımlayayım ben isterseniz. Vücudumuzdan ya da çevremizden aldığımız çeşitli bilgileri merkezi sinir sistemimize, beynimize gönderip sonrasında da ona uygun cevap çıkardığımız nörolojik bir süreç. Duysal hassasiyet de bu süreçlerde bazı takılmalar ya da e, düşük ya da yüksek uyarılarda oluşan cevaplardan oluşuyor.
Duyusal hassasiyet nasıl anlaşılır?
Duysal hassasiyet şu şekilde anlaşılır. E, hipersensitif ya da hiposensitif dediğimiz iki farklı durumdan anlaşılır. Bunları biraz açıklayayım isterseniz. Hipersensitifde e, çocukların ya da yetişkinlerin uyarı eşikleri oldukça yüksek olur ve bazı şeylerden çok daha rahatsızlık duyarlar. Hiposensitifde de uyarı eşiğimiz oldukça düşük olur. Burada da çeşitli cevap çıkarmalarımızda yavaşlıklar olur.
Pediatrik fizyoterapist ve uzman fizyoterapist Canan Sepetçi anlatıyor. Hepsi ve daha fazlası sekizde Sağlık'ta.